Cumartesiden sonra, pazartesiden önce içim kıpır kıpır olur seni görünce. En sıkıcı yol bildiğin yoldur. Biz aksi istikamete doğru ilerleyelim. U dönüşü navigasyonumuzda yoktur. Hadi gel hayatına yeni bir emoji ekle. Keyfini sür. Başlıyor Aksimetre. Aksimetre'den herkese merhaba. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var yine bizimle birlikte. Çok sevgili Hayko Cepkin'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk.
Karşılıklı hoşlaştık. Sağ olun.
Evet, biz çok çok hoş bulduk. Ee, Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda evet. Sahneye Ses Ver e, projesi kapsamında bu akşam sahne alacaksınız.
Evet.
Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
yirmi iki yıldır bizzat hem sahne hem e, Türkiye müzik piyasasının içerisinde biri olarak e, defalarca sosyal sorumluluk projesine, pek çok projenin içerisinde yer aldım. Ama günün birinde kendi sektörümüzdeki müzik emekçileri için e, bir bağış kampanyasının olduğu bir organizasyona katılmak hiç aklımın ucundan geçmezdi. Açıkçası bu gecenin ana temel noktası müzik emekçileri için bir e, yani yeteceğimiz kadar bir şey toparlayabilip ulaştırabilmek adına.
Evet.
Hep beraber buluştuk.
Çok güzel bir düşünce. Evet, çok kıymetli sanatçılar bu akşam sahne alacaklar. Ee, aynı zamanda pandemi döneminde siz, e, bir de Tutacağım Ellerini e, şarkısı var değil mi?
Hı hı.
Halil Sezai ve e, Cem Adrian'la birlikte gerçekleştirdiğiniz.
Evet, üçümüz.
Ee, yine sanırım onun da e, bir... Evet.
Gelirleri sağlık çalışanları için onu da öyle bir şey proje başlatmıştık.
Hı hı.
Ama mümkün mertebe uzaktan da olsa birilerine temas edebilmek adına bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, tabii çoğu zaman da hani sağ elin yaptığını sol elin bilmemesi gerektiği kaidesini hep şey yapıyoruz ama mümkün mertebe ulaşmaya çalışıyoruz.
Tabii.
İşte elimizden ne gelebiliyorsa, faydamız olabiliyorsa ne mutlu.
Biz tabii konserlerde buluşmayı çok özledik e, sizinle.
<laughs> Hepimiz özledik.
<laughs> E, yakın zaman için var mıdır bu tür planlarımız? Nasıl öngörüyorsunuz şu pandemi döneminde?
Yok. Ee, yok, daha uzunca bir süre. Hele ki şimdi kış sezonuna zaten giriyoruz.
Hı hı.
Kış sezonuna girdiğimiz zaman e, tahmini yani ilkbahar aylarına kadar kapalı alanın içerisine gireceğimizi düşünmüyorum.
Hı hı.
Ee, işte ilkbahardan itibaren açık alanlarda e, biraz daha sakinleyebiliriz. İkinci dalgayı bu kışın biraz yoğun ve dikkatli bir şekilde, yoğun olacağı için dikkatli bir şekilde atlatıp İlkbahardan itibaren o süreci ufak ufak atlatacak, yaraları saracak bir pozisyona gelebiliriz diye bir hayalimiz var.
Hepimizin var.
<laughs>
Özellikle bunun dışında bir de yaz aylarında o muhteşem e, rock festivallerini çok özledik. Sizi tekrar orada izlemeyi. Bir an önce ona da kavuşmak istiyoruz. Ben defalarca da izlemiş biri olarak.
Bu yaz herhalde o biraz daha gene e, kontrollü bir şekilde olması icap eder.
Hı hı.
Yani yapmış olduğumuz o çok yoğun kalabalıklı işler gibi şeyler olacağını gene düşünmüyorum. Ee, biraz daha kontrol altına alıp daha sayıların az olduğu, seyirci sayısının az olduğu aksiyonlar alınabilir.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi yani gerçekten şöyle baktığımız zaman biraz tünelin ucunda ne var ne yok pek e, kestirmek mümkün değil.
Evet. Ama yine de sizler bize umut oluyorsunuz bu akşamki etkinlikler gibi.
Sağ olun. Biz size, siz bize böyle gidiyor işte.
Peki ben birazcık yamat, e, yamaç paraşütünden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, sanırım e, yamaç paraşütü lisansı da aldınız değil mi?
Evet, normal kendi serbest paraşütçülük lisansımla ki onunla on senedir paraşütçüyüm. Ee, bu sene uçağımız gelmeyince e, o zaman dedik madem uçaktan atlayamıyoruz dağa gidelim dedik. Dağa gitmişken oradan yamaç paraşütü yamaç şeyini, lisansını da alalım dedik. Oradan o lisansımızı da tazeledik. Ondan sonra orada başka bir fikirler geldi aklımıza. İşte bakalım bununla ilgili de bir aksiyon almak üzere bir hamlemiz olacak inşallah.
Sizde yarattığı duyguyu çok merak ediyorum. Gökyüzündeyken bunun sizdeki karşılığını.
Ee, şimdi yamaç paraşütü tabii benim için de çok yeni bir duygusu var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Babadağ, Fethiye, Babadağ gerçekten manzara olarak yani çok güzel. Acayip güzel. Hani yukarıdan özellikle gördüğünüz denizin rengini görebiliyorsunuz. Açıktan koyuya kadar giden sahilin o hilal şeklindeki hali ve dağların hacmi. Ee, müthiş, gözünüzle in-, görüp de inanamayacağınız bir manzara görseli.
Tablo gibi değil mi?
Evet, çok çok müthiş. Şimdi o, e, güzelliği bambaşka bir paraşüt e, kaidesiyle seyretme imkanı buldum. Normalde ben o paraşüte de binip oradan gene atlayıp devam ediyordum yoluma kendi paraşütümle.
Hı hı.
E, bu yamaç paraşütü makinasını da e, öğrenip onunla böyle haşır neşir olmaya karar verdik. İyi ki de gitmişiz çünkü bambaşka bir şey.
Bambaşka bir duygu değil mi?
Evet.
Sahnede şarkı söylerken, konserlerde yaşadığınız o duyguyla gökyüzü semalarında uçarken hissettiğiniz duyguyu yan yana getirdiğimiz zaman benzerlikleri var mı?
Hı hı. Aslında var. İkisi de bir şeye odaklanıyorsunuz. Bir konuya odaklanıyorsunuz ve o odak noktası dışında başka hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Birinci kaide bu.
Hı hı.
Ee, sahnede de en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Havada da en iyisini yapmak zorundasınız zaten. Ee, herhangi bir kazaya maruz kalmamak için.
Ee, sahneden de çok korkuyorsunuz. O da sizin içerisinde büyük bir korku. Ee, yapmış olduğunuz adrenalin sporlarında da çok korkuyorsunuz. Korkuyu ne kadar kendi eşiğinizde tutarsanız o kadar aslında e, kontrollü bir iş yapıyorsunuz. Daha tetikte oluyorsunuz. Bunlar size bunları getiriyor. E, aksaklıklar konusunda sahnede de çok hemen pratik çözümler bulup aksaklıkları atlatmanız gerekiyor. Havada da aynı şeyler geçerli. Aslında birbiri içerisinde çok e, kesiştiği çok nokta var. E, benzerler. E, ikisi de meydan okumak gibi bence.
Evet, aslında biraz e, ölümsüzlüğe, ölüme, korkuların üzerine gitmek e, güçlü hissettiriyor mu İnsana kendini?
Evet. Evet, evet. E, kesinlikle yani ayağınızı yere bastığınız zaman ki e, keyif. Hani biz tamam artık yapıyoruz ama yine de indiğimiz zaman mutlaka bu şu saçma gülümseme kesin yüzünüzde oluyor. Özellikle birini uçurup işte tandem yaptırıp uçurduğumuzda yani e, kim olursa olsun yere indiğindeki o surat ifadesi çok herkes de aynı olur yani hiç değişmez.
Muhteşem bir duygu olmalı.
Aynen.
Aynı zamanda
Yapacak herkesi bekliyoruz. Yapacak herkes mutlaka. Tadın tadın.
şimdi videolarınızı izledikçe aslında özenmiyor değil insan, biliyorum Instagram profilinizdeki
Hayatın lezzetlerinden. Ya, bu sene çok daha video paylaşacağız inşallah iki bin yirmi birde. Onun için zaten e, akın akın artık yapmak isteyenleri e, oraya ufak ufak çekeceğiz.
e, aynı zamanda sizin hayatınızı e, çok e, daha da taçlandıran kıymetli e, başka duygular da var. Mesela Beşiktaş.
Hı.
Onun dışında e, hayvanlar alemi, öyle değil mi?
Hı.
<laughs>
Bebeklerimiz. E, tabii, yani Beşiktaşlılık babadan oğula geçmiş bir e, kültürel miras diyelim bizim için.
Hı hı.
E, hayvanlarımız da bizim için gözümüz gibi baktığımız ailemizin fertleri.
Evet, evlatlar.
E, evet, net olarak.
Onlar da başka güzel videolarınız çünkü sayfanızda izliyorum.
Evet, ya onlarsız eğer pandemi, yani onlar olmasaydı geçmezdi. Şimdi pandemi nasıl geçti derseniz rahat geçti derim.
Geçmez.
Çünkü onlar resmen üzerindeki, üzerinizdeki her şeyi alıyorlar ve her şeyi rahat atlatmanızı sağlıyorlar.
Hı hı.
İyi ki varlar. O yüzden, evet.
İyi ki varlar kesinlikle. Işık kattınız bugün.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Görüşmek üzere.
Görüşeceğiz.
Çok sağ olun. Aksimetre'den bugünlük bu kadar. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.